Yeni videomuza hoş geldiniz. Ben şimdi ne yapacağım? Şu kutu nasıl oldu? Şimdi buradan kaçmaya. Şöyle bir kaçmayı deneyeceğim ama olmayacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Görmez inşallah. Görmez ya inşallah. Görmez, kör, kör gözüne. Arkadaşlar kutucuk var. Ananı. Kaç oğlum kaç, bunlar adam bizi karısı yapacak. Kaç oğlum kaç, adam bizi karısı yapacak. Kardeşim ben ne yiyeceğim şimdi? Ben şuraya doğru gideyim. İçecek var mı kardeşim? Kardeş bir gelsene. Burada voleybol topu, basketbol topu. Al bakayım. Çık bakayım. Kardeşim gelirse direkt fake atarız adama. Zaten pek de göreceğini sanmıyorum. Gel bakalım. Şimdi, babacım sen kör müsün? Yani <clears throat> kör gibi gözüküyor. Lan bir vuramadınız şu hamburgeri adam. Hamur adam. Hamur adam. Oha. Çık bakalım Yıldız'a kardeşim, o iş bizde. Bize vuramazsınız artık, değil mi Yıldız? Lan niye Yıldız'ın üstüne çıkamıyorsun? Vallahi bitti. Bitmiş. Ben şurada bir manzarayı izleyeyim ya. Evet, ne oluyor? Kapışıyorlar, kim alacak? Kardeşim şimdi ne yapacağız? Kale yeni süslemeler gelmiş falan filan. Ya bir vuramadınız, adamda ne var öyle? Adam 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 adamın anasını ağlatır. Oğlum bir vurun lan şunu. E bunlar bug işte abi. Ben bakacağım. Lan bomba atıyor amına. Çok çok iyi. Kardeşim bizi vuramazsınız. Anam. Bana doğru geliyor. Şimdi fake atmamız yok mu? Gel lan gel gel. Wow. Salak adam seni. He? Böyle fake atarlar işte. Kaçıyoruz. Kaç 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 kaç. Kaç lan bak. Dön. Oğlum bak bir kere de kasma. Ablacığım sen beni görmezsin değil mi? Görmezsin. Arkadaşlar biraz kötü oynuyorum doğru. Ya da insanlar bot. Şöyle yapınca kasıyor.
Girelim bakalım. Gördüm. Lan kasma be. Gördüm seni. 16 GB telefon oynuyorum arkadaşım. Gel lan buraya. Hı. Oğlum canını gideceksin sen. Sen neymişsin be? Fırkiş. Gel lan buraya. Yani tek ben oynuyorum ha. Harbiden. Nerede lan bu? Yukarı mı gitti? Fake fake edeyim yalnız. Aa. Aa, orada ne? Kardeşim sen burada ne yapıyorsun? Öl bakayım. Tuvaletten bir ses geldi. Kesin tuvaletten geldi. Ben dedim abi. Lan geber lan. Beni dönüştürme. Dönüştürme, adamsın. Değilsin. Sen adamsın. Lan adamatora bak. Bebe. Al bakayım sen şunu. Nerede lan bu? Lan bebe o benimki. Sen benimsin. Sen benimsin. Dalsanız lan. Lan benim kilim gidiyor burada. Nerede lan bu? Abi tuvalete mi gitti sen? Aa oradaymış. Gel lan gel gel gel. Ya üf abi ya, kastı yine ya. Neredeydi şimdi bu? Sonunda be abi. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok kasıyor. Kim kalmış? Tiger. Tam da baktım. Lan adama bak, pislik çıktı ama. Pislik herif. Dalıyoruz arkadaşlar. Lan bana fake mi atacaksın lan bu oyunda? Bu oyunda bana fake mi atacaksın lan? Seni şöyle bir yollayalım kardeşim, ben seni şöyle. Evet, niye ölmedin? Niye Eymen ben seni ana koyayım. Çocuğu seni.